Rabbimiz Allah'tır. Fakat Allah sadece Rab değildir. Alemlerin Rabbi olan Allah, Rabbimizdir. Fakat Rab tek başına Allah değildir. Rab, Allah'ın sıfatlarından biridir. Her insan bir alemdir ve her insanın Rabbi hası ayrıdır. Tüm insanlardaki Rabbi hasların birleşimi, alemlerin Rabbini oluşturur. Aynı zamanda her insanda tek olan özün yansımasıyla oluşmuş bir özbenlik vardır. Bir kutsi hadiste Allah buyuruyor ki, ben insanın sırrıyım. İnsan da benim sırrımdır. Bunu bir örnekle açmaya çalışacak olursak, bir ağacın meyveleri olduğumuzu düşünelim. Meyveler, Rabbimiz ağaçtır der. Ağaç da meyvelerine ben sizin Rabbinizim diye hitap eder. Ağaç, meyvesindeki çekirdekte gizlenmiştir. Çekirdekte de ağacın tüm bilgisi mevcuttur. Ama ağaç sadece meyveden ibaret değildir. Ağaç dalıyla, budağıyla, yaprağıyla açığa çıkmış, meyve vermiş ve özünü meyvedeki çekirdeğe gizlemiştir. Ağaç kendi özünü çekirdekte görür. Çekirdek de açılmış halini ağaçta görür. Her ikisi de birbirine aynadır. Ağacın sırrı meyvesinde gizli olduğu gibi Allah da sırrını insanda gizlemiştir. Meyve kendini değerli kılan, içindeki hazinenin çekirdeği olduğunu anlayamazsa özüne yönelemez ve ağacı yani Rabbini hakkıyla bilemez. Meyve özün kendisinde olduğunu bilirse, kendi özünde tüm ağacın bilgisinin mevcut olduğunu anlar. Hem Rabbini hem de kendini bilmiş olur. Tıpkı meyvenin kendi hakikatine erişmesi gibidir insanın da özüne uyanması ve kendini bilmesi.
Meyvenin içindeki çekirdekte ağacın özü gizlidir. Ağaç, meyvenin Rabbi, meyvenin içindeki çekirdek de ağacın Rabbidir. Ağaç, kendi sırrını meyvede gizler. Meyve, sırrın açığa çıkışını ağaçta izler. Aydanur Aktaş Hıra'dan alıntılar. Okumuşlar Yayıncılık.